Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. 1453 Gençlik Derneği olarak 10 ilimizde olan depremden dolayı üzüntümüzü yaşıyoruz. Aynı zamanda derneğimiz olarak ilk günden belli yardım etmekteyiz. Tırlarımızı yolladık. Bugün de 1453 Gençlik Ailesi olarak erzaklarımızı ve kıyafet yardımlarımızı yapıyoruz. Allah
İnsan memleketini sever. Çünkü kendi olabildiği tek yerdir burası. Sırt sırta verebildiği, omuz omuza durabildiği tek yerdir. Ne olursa olsun, ne yaşarsa yaşasın, yalnız olmadığını bildiği yerdir. Acıyı da beraber göğüsleriz burada, mutluluğu da.